Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen hazırsa. Günaydın Nuri Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın.
Biraz sesinizde bir çatallanma mı var? Geçmiş olsun. Sanki hasta gibi geldi ses.
Yo yo yo, sadece e, yani başka bir yerdenim.
Heh.
Bugün ofis dışındayım da o yüzden belki sesten...
Ha, tamam tamam aman.
Yani.
E, geçmiş olsun. Bir, bir sıkıntı olmasın da.
O zaman bir su içeyim, boğazım temizlensin.
Tekrar günaydın. <laughs> Tamam, afiyet olsun Nuri Bey. Günaydın tekrar. İsterseniz Borsa İstanbul'la başlayalım yine sohbetimize.
Günaydın.
Sizin de yorumlarınızı heyecanla bekliyor izleyicilerimiz de çünkü. E, Borsa İstanbul'da e, dünkü A B D enflasyon verisinin bir etkisi oldu mu Nuri Bey? Öte yandan bugün E C B'nin de faiz kararını e, karşılayacağız. Ne dersiniz?
Bir de bir de hemen başından Nuri Bey'den şeyi rica edelim.
Heh.
Suriye fırtınası dindi mi borsada?
Heh. <laughs> Borsada.
Valla e, su, sondan başa gideyim o zaman. Suriye fırtınası şu an dinmiş gibi görünüyor.
Tamam.
Ama da orası daha çok su kaldırır. Daha orada çok şey olacak. Hem tarihi geçmişe bakmak lazım, yeni gelecekte olacaklara bakmak lazım. İşte biraz önce siz de biraz bahsettiniz. İşte orada kasa boşalmış. Yani şu anda orada ne olacak, ne bitecek, yardımlar ne olacak. Orası biraz uzun mesele. Ama Türkiye buradan bir şekilde pastan pay alacaktır. Ne kadar büyüklükte alacaktır onu zaman gösterecek. E, borsa tarafına bakınca dün çarşamba günüydü. Valör dezavantajı vardı her zaman olduğu gibi. Bir miktar bundan kaynaklı kar satışları zaten dün beklediğimizi söylemiştik. Ama on bin seviyesinin üzerinde kalması çok olumluydu. on bin sekizin altına gelmedi. En düşük gördüğü yer orasıydı. <clears throat> Bugün de büyük ihtimalle valör avantajından dolayı yukarı doğru potansiyelimiz olacak gibi görünüyor. on bin üzerinde kalması, hatta dokuz bin dokuz yüz elli on bin diyeyim, o bölgenin üzerinde kalması olumlu. Yurt dışı piyasalar dün olumluydu. Bu sabah da hafif bir kar satışı var ama ciddi bir şey yok o tarafta. Olumlu şekilde güne başlıyoruz aslında bana sorarsanız. Bugün ekstra bir haber olmazsa e, piyasa büyük ihtimalle artı kapatacak ve on bin yüz elli iki yüz seviyesine doğru bir hamleyi tekrar deneyecektir diye düşünüyorum. Orayı göreceğiz demiyorum ama oraya doğru bir hamle potansiyelimiz var diyorum. Çünkü on bin iki yüzün üzerinde, on bin iki yüz ile on bin beş yüz arasında o Ağustos ayındaki gap bölgemiz var. Birkaç gündür söylediğim. Onun doldurulması için biraz güç toplaması gerekiyor. Bu güç toplamasında da çok güzel bir şey oluyor piyasada. Endeks etkili olan senetlerde durgunluk, bir miktar kar satışı, daha henüz hareketlenmemiş. Bilançosu temeli sağlam senetlerde iyi hareketler var. Şimdi bilançosu temeli sağlam konusunda biraz açmak istiyorum. Yani herkes finansal okuryazar değil maalesef. Ama bir bilanço nasıl okunur? Bir bilanço bir şirketin belli tarihte alınan fotoğrafıdır. Bu fotoğrafta e, o bilançoda o şirketin varlıklarını ve borçlarını görürsünüz. Yani bilanço dediğiniz şey beş yani iki ana yapının e, oluşmasıyla meydana geliyor. Sol tarafında alacaklar yani varlıkları, sağ tarafında da borçları vardır. Varlıklar ikiye ayrılır, borçlar da üçe ayrılır. Varlıklar tarafında bir dönen varlıklar vardır ki buna biz bir yıldan kısa vadeli varlıklar deriz. Yani likide edilmek istendiği zaman bir yıldan kısa vadede likide edebilecek varlıklardır bunlar. Bir yıldan uzun vadeli yatırımları için de orada duran, duran varlıklar olarak deriz biz bunu. Kabaca böyle tanımlanır. E, duran varlığın içinde vardır? Makine vardır, tesisat vardır, bina vardır, işte ne bileyim e, araçlar vardır gibi.
Şey borçlar tarafında kısa vadeli borçları vardır. Bir yıldan kısa vadeli borçlar, uzun vadeli borçlar, bir yıldan uzun vadeli borçlar, bir de öz varlıkları vardır. Yani şirketin bütün borçlar çıkarıldıktan sonra, özür dilerim sermayesi vardır, yanlış söyledim. Sermayesi vardır. Şimdi biz burada bakarken şirketlere bir kere defter değerinin düşük olduğu şirketlere bakmak lazım. Bunu neden anlatıyorum uzun uzun? Şirketin varlıklarından, yani tüm varlıklarından, tüm borçlarını çıkardığın zaman şirketin bütün borçlarından arındırılmış bir varlığı çıkar. Biz buna öz varlık deriz. Yani bütün borçları çıkarıldıktan sonra şirketin öz varlığı deriz. Bu öz varlığı da toplam hisse senedi sayısına, ki biz buna sermaye deriz. Sermayeye böldüğünüz zaman çıkan değere biz defter değeri deriz. Bu defter değeri pek çok şirkette borsadaki işlem gören e, fiyatının üzerinde. Yani bu demektir ki alın bu bilançoyu, götürün şirketi tasfiye edin. Bütün o varlıklarını likide edin ki bu varlıklardan daha yüksek çıkma ihtimali var. E, ortaya çıkan değer borsada işlem gören değerin iki katından fazla olan şirketler var. O zaman şirketlerde bunları tercih etmek lazım. Fiyat kazanç oranı önemlidir ama fiyat kazanç oranı geçmişteki karlılığı gösterir. Gelecek fiyat kazanç hesaplamaları biraz daha karmaşıktır. Ama defter değeri o anki durumu gösterir. E, defter değerine bakarak alınacak pek çok şirket var ve bu şirketlerde hareketliliği yavaş yavaş görmeye başladık. Dediğim gibi hadi gayrimenkul sektörü hisseleri zaten e, düşük defter değeriyle işlem görürler. Bunu anlarız ama sanayi sektörün, sektörün devlerinde biz bunları görüyoruz. Bu dev şirketlerde bile defter değeri çok düşük olması demek bu şirketlerde önemli şekilde yatırım yapılabilir olduğunu gösterir. Buralara doğru hareketlenmeyi gözlemliyorum son birkaç gündür. Bu da olumlu. Yani fıkır fıkır dediğim olayda bu çok net şekilde gözlemleniyor. Bilançolar zaten çok iyi gelmeyecek. Yani on iki aylık bilançolar da iyi gelmeyecek. E, çünkü enflasyon muhasebesi maalesef bunu e, ciddi şekilde sıkıntıya sokuyor ama bu defter değerine odaklanılması çok önemli. Bunu da özellikle belirtmek istedim.
Şimdi ben bir de bir şey sormak istiyorum. Bugün bizim e, ilk sayfada da Şebnem Turhan'ın haberinde de var. E, son zamanlarda yine halka arzları e, duymaya başladık. E, yakın zamanda da vardı yine.
Evet.
Info Yatırım Genel Müdürü Tarkan Akgül'le yine bir röportajı var Şebnem Turhan'ın. iki bin yirmi beş yılında da halka arzlarda bu yılki rakamların aşılacağını öngördüklerini, yani iki bin yirmi beş yılında yine sahnede olacak mı halka arzlar? Buna katılır mısınız?
Şimdi bu hafta iki tane halka arz var. Ee, bunu göreceğiz zaten.
Evet.
Ee, bu kadar yüksek olur mu bilmiyorum ama halka arzların olması iyidir aslında.
Aha.
Ee, ben hep halka arzların e, olmasını ta- teşvik edilmesi gerektiğini zaten savunuyordum.
Hı.
Çünkü hem şeffaflığı arttırıcı hem de piyasayı büyütücü etkisi var. Ama halka arzlarından sonra o olan fiyat hareketleri vardı ya, o hareketler beni biraz rahatsız ediyordu. Yani biliyorsunuz yüzde on, yani yüzde onun beğenmiyordu artık yatırımcılar.
Hı.
En az dört beş tavan olması lazım falan noktasındaydı. İşte biz Barış Esen'le gittiğimiz o üniversitelerde, konferanslarda veya yatırımcı buluşmalarında hep sorardık. Genelde halka arzlar öğrenciler çok fazla iştirak ediyordu.
Tabii.
İşte gidiyor ailesine hesap açıyor, işte harçlığını oradan çıkarıyordu falan. Hatta bundan şikayetçilerdi, hocam halka arzlar artık para kazanamıyoruz falan diye. Çünkü halka arzda aldığınız senedin bir yatırım olarak değil de kısa vadeli hareketine odaklanıyorsunuz. Fiyatı alıp satıyorsunuz aslında. O yüzden halka arzın olması iyidir. Ee, ama halka arz sonrasında bu fiyat hareketlerinin de saçmalamaması gerektiğini özellikle savunuyorum. Bir cazibesi elbette ki olmalı ama bu saçma hareketler maalesef halka arzlara doğru insanların bakış açısını biraz kötüye doğru e, yönlendirdi. Ama genel itibariyle halka arzların olması, piyasanın derinliğinin artması, hisse senedi sayısının artması çok e, olumlu bir şey. Burada bir sıkıntımız yok.
Peki ben bir de bugün E C B'nin faiz kararını karşılayacağız. Ona dair de yorumunuzu merak ediyorum.
Evet, evet.
Hani piyasada ciddi bir oynaklık bekler misiniz? Öte yandan şimdi Fed'de işte yirmi beş baz puan faiz indirimi neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Dünkü verinin hemen ardında. Euro dolar paritesinde bir, e, oynaklık bekliyor musunuz bugünün ardından?
E C B bugün on altı on beşte karar gelecek. E, büyük ihtimalle üç yirmi beşten üçe indirecek faizlerini. Yani yirmi beş baz puanlık bir indirim yapacak. E, on altı kırk beşte de E C B Başkanı'nın e, Lagarde'ın konuşmalarını izleyeceğiz. E, burada özellikle önümüzdeki döneme dair mesajlar verecek. O mesajlar muhtemelen Euro dolar paritesine bir hareketlilik yaratabilir. Çünkü dolar uzun süredir yukarıdaydı. Bir miktar e, yavaş yavaş böyle e, Euro tarafına ya da dolar endeksinin aşağı gelmesi sebebiyle ki dolar, dolar endeksi altı tane baz para birimine karşı ya da majör para birimine karşı oluşturulan doların durumudur. Bunun da yüzde elli yedisi yanlış hatırlamıyorsam o civardaki euro dolar paritesi. O yüzden euro dolardaki hareketi belirleyici bir etki yapacaktır. Tabii bir yandan da tabii şunu da eklemek lazım. Brezilya Merkez Bankası mesela dikkat çektim bilmiyorum. Dün beklenti üzerinde yüz baz puanlık bir faiz arttırdı. on bir yirmi beşten faizini on iki yirmi beş çıkardı. Peki Brezilya'da enflasyon kaç biliyor musunuz?
Kaç?
Yani adam, yani çok enteresan gelecek ama yıllık enflasyon dört nokta sekizden dört nokta dokuza çıktı diye bunu yaptı. <laughs> Yani,
<laughs> Nuri Bey.
yani evet, yani sebebi ne? Kurlarda bir hareketlilik oldu. Direkt kontrole geliyorlar. Bir şey daha söyleyeyim mesela, çok uzun süredir konuşmuyoruz. Arjantin bir dönemde hep gündemimizdeydi. Venezuela, Arjantin.
Evet, evet.
Milei'den sonra neler olduğunu hiç takip ediyor mu insanlar bilmiyorum ama yüz yirmi üç yıl sonra bütçede fazla sağladı Arjantin.
Fazla.
Evet.
Evet, doğru.
Evet. Kamu harcamalarını bitirdi. E, Merkez Bankası kontrollerini rahatlattı. Kurla ilgili olan e, sorunları halletti. Yani o deli meli diyorlardı adam ama ülkede demek ki tasarruf edilmeden bir şey olmadığını ortaya çıkardı.
Evet.
Ya önümüzde çok güzel şeyler var, görüntüler var.
<laughs>
Ama biz nedense ders almak yerine böyle ya boş verin ya biz Türkiye daha iyiyiz, daha farklıyız, özel bir coğrafyamız var deyip gidiyoruz.
Evet, evet.
E, yapmamamız gereken şeyler var. Yani enflasyonla mücadele ediyoruz. E C B bunu yapıyor, işte Fed bunu yapıyor, şunlar bunu yapıyor ama biz hiçbir şey yapmıyoruz. Yani bizim baktığımız şu anda Merkez Bankası faizi indirir mi, çıkarır mı? İşte e, piyasada ne kadar sıkılaştıracak, sıkılaştırmayacak, faiz düşer mi, e, gayrimenkul fiyatları artar mı, altın ne olur, buradayız. Ama kamu tasarrufu adına hiçbir şey yok ortada. Kamu tasarrufu olmadan da bütçe dengesini kontrol edemezsiniz. Bütçe dengesini kontrol edemediğiniz zaman da para basmaya devam edersiniz. Para bastığınız zaman da enflasyon yaratırsınız. Bu kadar. İktisat yüz bir, başka bir şey demiyorum zaten.
Çok doğru.
Peki para para basma demişken bu iki bin yirmi beş senesi için likidite koşulları piyasalara nasıl etki eder? Ona ilişkin bir öngörünüz var mı Nuri Bey?
Ya genel itibariyle dünyadaki likidite koşulları olumlu olacak gibi görünüyor. Ee, yani burada genel hava bizi de etkileyecek bir şekilde olacaktır. Çünkü likidite artacak gibi görünüyor iki bin yirmi beşte. Ya tabii yirmi Ocak'tan sonra her şey çok fazla böyle güllük gülistanlık olma ihtimali var piyasalar açısından. Yani en azından şu an görüntü öyle. Ama her zaman o beklenen olmayabilir. Çünkü beklenen önceden satın alınıyor şu anda. Dünyada da öyle. Ama ben iki bin yirmi beşte Türkiye borsa için olumlu şeyler olacağını bekliyorum. Bir kere her şeyden önce dediğiniz gibi bölgemizde savaş bitiyor. Büyük ihtimalle Rusya-Ukrayna savaşı da bitecek. Bu bizim ticaret hacmimiz açısından olumlu gelişme. E, Avrupa tarafında bir de, de, dengelenme oluşması orada özellikle ihracatımız açısından olumlu şeyler olacaktır. Keşke kamu bü-, e, bütçesinde de önemli olumlu şeyler olabilse de ya işte iki bin yirmi beş bizim senemiz oldu diyebilsek. Ama ben iki bin yirmi beş finansal piyasalar açısından olumlu olacağını düşünüyorum. Türkiye açısından da ben hep söylüyorum, Türkiye borsası çok ucuz kaldı. Demin uzun uzun anlattım. Yani şirketin defter değeri, alın şirketi, yani tek, teoride ben bir X Y Z şirketini alayım, defter değeri diyelim ki sıfır elli olsun. O şirketi alayım, bilanço değeriyle götüreyim. Bütün hepsini ele geçirdikten sonra biz ona take over diyoruz. Şirketi götüreyim, tasfiye edeyim, hepsini satayım ki bilanço değerinden daha üzerine satarım bazı şeyleri. Ondan sonra defter değerinin iki katı fiyat elde ederim. Yani şu anda hissenin fiyatı on liraysa yirmi lira etmesi lazım bu durumda. Böyle hisseler varken ve geleceği de parlak pek çok hisse böyle durumdayken bence iki bin yirmi beş Türkiye'de zaten iki bin yirmi dört ve yirmi üç çok iyi geçmedi. İyi bir borsa olmaya aday gibi görünüyor şu anda. Ama stratejik, jeostratejik ve siyasi anlamda gelişmeler Türkiye gibi ülkeler çok değişken.
Hı hı.
O yüzden şimdiden net bir şey söylemek zor tabii ki.
Evet. Peki zaten bol bol e, konuşmaya devam ederiz Nuri Sevgen'le de.
Evet, konuşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. İyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar, görüşmek üzere.
Sağ olun.